Ne haber arkadaşlar? Bugün infeksiyon oynayacağız. Ama ben biraz hastayım. O yüzden sesim kötü gelebilir. Ee, şu an oyunumuza başladık. Şöyle klasik bir oyun. Şöyle mesela. Şun, bakın şu kameralara değdiğinizde bir tane bir şey oluyorsunuz. Suratınız değişiyor böyle. Ee, sonra adamları boğarak onları da böyle yapıyorsunuz bak. Mesela adamı tuttum, boğuyorum şimdi, o da benim gibi olacak ama onu hızlı öldürmek için buraya koyuyorum ve o da oluyor zaten. Aha, o da benim gibi oldu. Anam! Gel lan buraya. Benden kaçabileceğini mi sandın? Gel lan! Lan lan var lan! Lan lan lav var lan. Lan kaçma! Adam ol böyle. Bu ölecek ama. <laughs> Öldü bu da. Dı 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 dı. <laughs> Bu da. Bu da benim gibi oldu Allah. Ne oluyor? Aa! Dınını. Ya! Ne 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 ne. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu da enfeksiyon oldu. Şöyle gidelim. Şöyle adamı Aha, bir tane kız yakaladım. Allah'ım! Taş çöküyor, taş çöküyor. Beni öldürmeyin, zaten taşla öleceğim. Hayır! Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yukarıdan taş gelecek şimdi. Seni şuraya bırakayım da öyle. Allah, tam taş inerken dedim de. Aa, bu kadar da dedim. Çok korkuyorum şu an. Ne oldu şu an? Allah belanızı vermesin. Neyse, adam olun lan yetmiş dokuz. Siz adam olun. Bak adama kanatımı yaptım.
Şimdi şöyle gidelim. Aha. Bas kemiği. Bas, kır, kır, kır. Kırılmış zaten o kemik. Mesajını yazıyorlar. Hiçbir şey. Mua, mua, mua. Tamam, geçtim. Kameradan atladım. Şimdi bakın, burada çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü e, acaba lavın içine girsem ne olacak? Aa! Anam. Neydi bu şimdi ya? Neydi bu? Arkadaşlar hasta olduğum için biraz üşüyorum. Anam kara delik, kara delik. Allah'ım beni çekecek. Ha, kara delik beni çekiyor. Anam büyüyor. Abi çekiyor. Herkesi çekti. Aa! Ne kadar kötü çekti. Kardeşim kara delik büyüyor. Kara delik kocaman oldu. Allah'ım büyüyor. Şöyle yapalım. Şunu bidi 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 yapacağım. Dur. Dur dur. Adamın şapşallığın şapşallığı yüzünden. Allah'ım şimdi öleceğim bak. Ya ne oluyor ya, ben olmamış mıydım? Allah'ım adama çok sinirliyim şu an. Hiçbir şey yapamadım adamın yüzünden. Şu an yapacağım. Şimdi ne olur ol, ne olur ol. Ne olur ol. Ne oldu? Aa! Şimdi ya, oh. Bilgisayarı kırıyordum şu anda. Allah'ım kara delik ama büyümüş. Mine a uh. Ne oldu ya? Arkadaşlar oyun çok zor. Çünkü kara delik var. Kara delik bizi anında çekiyor. Şimdi koşma vakti. Koş oğlum, koş koş. Acaba bu benim niye başıma geldi? Çünkü orada kara deliğe çok yaklaşıyoruz. Şöyle yavaşça şuralardan da. <laughs> Ya Allah'ım, ya Allah'ım ben ne çektim? Çekiyor, çekiyor, vallahi çekiyor. Şu an vallahi çekiyor. Arkadaşlar şu an zıplamayacağız. Çünkü zıplarsak bizi daha kolay çekiyor. Şimdi bakın taktik. Taktik bu. Orada zıplamayacaksın. Şöyle geçeceksin. Aa! Geçtim. Adamı yiyeceğim. Aa, ben de insanmış.
Anam. Anam. Anam atlıyorum. Hua! Allah'ım bu ne? Ne bu? Bir şey değil herhalde. Şöyle Allah'ım. Çekilir misiniz? Ne olur ama. Ha, orada bir yol var. Buradan o karşıya atlıyoruz. E buradan nereye bakın. Bur bunlar beni öldürmüyor. Ana! Ana! Yukarıdan şeyler çıkıyor. Şimdi bu hız butonu hızlandık. Şu an çok hızlıyız. Aman ne hızlıyız. Çekilin, çekilin. Şeyler düşecek. Bakın şimdi tam inerken. Hadi. Tam inerken gideceğim oradan. Hadi. Hadi sene oğlum. Aşağı in. Aşağı inmiyor bu. Tamam o zaman. Geç şuraya. Yine bir şey olmuyor Allah'ım. Aa! Geçemez miyim? Aa! Ne kadar şapşal. Hepsize bay bay.